Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Birazdan buralar hep balon olacak arkadaşlar.
Oy.
<laughs> Doğum günü partisi için balonlarımızı şişireceğiz şimdi. Makine aldık ve bir sürü Elsa'ya uygun renklerde balonlarımız var. Oo. <laughs> Bu niye biri çok şişti? <laughs> İşte böyle. Çok hızlı şişiyor ama gel tut bakalım. İşte böyle böyle küçük küçük tatlı tatlı da yapalım. Sonra devam edelim. Arkadaşlar o kadar çok balon yaptım ki kızım kayboldu ya. Neredesin kızım? <laughs> Ay burada mıydın? Kayboldun sandım ya. O kadar her yer balon oldu ki inanılmaz ya.
At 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 at. Ya otursana be.
Ay Emir diyor ki nereye geldim diyor ya. Baloncu dükkanına mı geldik diyor. Bakın arkadaşlar, organizasyoncudan böyle bir tag aldık. Ve şimdi balonumuzu takıyorum. Biraz dizdim, şimdi üstüne takacağım. Sonra dikmeye devam edeceğim. Çok güzel oluyor. Göstermek istedim.
Balon.
O kadar büyük ki beş nefesim yetmiyor artık. Bayılacağım.
Bayılacağım mı dedi. <laughs> Arkadaşlar bayılacağım diyecek, bayıldım dedi. Arkadaşlar beş yaşına giriyorum.
Ve çubuğumuzu çekiyorum. Woohoo! Beş yaş. Şimdiden iyi ki doğdun diyorum sana. Bekleyin bizi, çok güzel bir masamız olacak. Woo!
Arkadaşlar sizi buradan öp. Ondan sonrasında sizi çok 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 öpüyorum. Yüz kere çok öpüyorum.
Ben de çok öpüyorum arkadaşlar. Bizi takip ettiğiniz için, sevdiğiniz için
Arkadaşlar annem nerede diye sormayın, kameranın arkasında. Gördüğünüz gibi aynada.
öpüyorum ben de. Arkadaşlar şu pastanın güzelliğine bakın. Bayılacak, bayılacak. Aa!